Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır çekmek istediğim bir videoyla karşınızdayım. Birkaç ay önce Brandon Sanderson'dan Savaşkıran kitabını okumuştum ve kitaba bayılmıştım. Dolayısıyla bu kitapla ilgili bir neden okumalısınız videosu çekmek istedim. Biliyor musunuz bilmiyorum, bu kanalda en sevdiğim kitaplarla ilgili ya da serilerle ilgili neden okumalısınız videosu çekiyorum genelde. Bu da o kitaplardan bir tanesi oldu. Oldukça ortalama bir beklentiyle başladım aslında. Brandon Sanderson'dan genelde güzel şeyler bekliyorum ama bu kadar da iyi bir şey çıkacağını düşünmemiştim. Çünkü bu bir tek kitap ve genelde ben seri okumayı tercih ediyorum fantastiklerimde. beş yüz kitaba ne sığdırmış olabilir diye düşünmüştüm okurken, okumadan önce ve gerçekten çok yanılmışım. beş yüz sayfaya koca bir evren, koca bir büyü sistemi ve inanılmaz fazla karakter koyarak beni çok şaşırttı. Ve bütün bunları gerçekten çok dengeli ve harika bir şekilde işlemiş. Her bir karakterin altını çok güzel doldurmuş ve her bir karaktere hayran kaldım. Ben Brandon Sanderson'ın en sevdiğim ikinci kitabının bu olduğunu düşünüyorum şu anda. Sis Soylu'dan bile fazla beğendim çünkü. Bu arada bu bir tek kitap ama Brandon Sanderson bu evrene bir kitap daha yazacakmış da devamında ama başlangıcı ve sonu olması anlamında tek kitap olduğunu söyleyebiliriz. Cosmere evreninde geçiyor bu kitap bu arada. Cosmere evreni ile ilgili bir video tabii ki gelecek. Cosmere evreni bütün bu evrenlerin, farklı evrenlerin bir arada olduğu bir evren gibi düşünün. Yani farklı dünyaların olduğu bir evren ve her bir mesela fırtına ışığı dünyası, işte sis soylu dünyası ve işte bu T'Elir, Haladrian, İdris, bunların hepsi aynı Cosmere evreninde bulunuyor. Dolayısıyla hikayeler ve kitaplar arasında bağlantılar var ve bağlantılı karakterler var. Onunla ilgili spoiler vermeyeceğim tabii ki. Bu arada kitapla ilgili hiçbir spoiler vermeyeceğim. Ama bağlantılı olduklarını bilin. Cosmere evrenini merak ediyorsanız bu kitabı da kesinlikle okumalısınız bence. Cosmere evreniyle ilgili videoyu anlatırken de kitabı oldukça fazla değinmem gerekecek. Şimdi bütün bunları söyledikten sonra size birkaç ay önce okuduğum bu efsane kitabı güzel bir şekilde özetlemek istiyorum ama biraz zor olduğunu söyleyeyim. Çok, çünkü gerçekten kapsamlı bir konu, çok fazla karakter var ve bütün bunları sizi sıkmadan anlatmak istiyorum. Umarım başarabilirim. Bir Haladrian kenti var, bir de İdris şehri var. Ve bu iki şehir birbirinden oldukça farklı şehirler ve İdris Haladrian'a karşı isyan etmiş. Eski kral soylarının bulunduğu ve tamamen farklı bir hayat bakış açısını ve tamamen farklı bir dini düşünceyi barındıran bir şehir. Haladrian ise tamamen böyle farklı bir düzene sahip. Zaten konuyu anlatırken ikisine de tekrardan değineceğim. Bu arada sadece kitabın başıyla ilgili bilgi vereceğim dediğim gibi. Okurken böyle o bütün kitabı oku- anlatmış falan diye düşünmeyeceksiniz asla.
Çünkü gerçekten çok derin bir kitap. Sadece böyle bir en fazla elli sayfası bile değildir bu anlatacaklarım. İdris şehrinde bir kral var ve bu kralın iki tane kızı var. Biri Ciri, biri Viviana. Bu İdris şehri ile Heladrin arasındaki barışı korumak ve kral soyundan gelen birisiyle Tanrı Kral'ın evlenmesi gerektiği için hem barışı korumak hem de bu geleneği sürdürebilmek an- anlamında bir anlaşma imzalıyorlar ve bu doğacak olan kızlardan bir tanesinin Tanrı Kral'la evlenmesine karar veriliyor. Dolayısıyla Viviana doğduğu andan itibaren bu Tanrı Kral'la evlenmek üzerine yetiştiriliyor ve eğitim alıyor. Ne de, bu ne demek oluyor? Oldukça iyi siyaseti bilen, oldukça dillerden anlayan, kral, kraliyet görgüsünden anlayan ve bu tarz şeylerle bütün hayatını geçiren bir kişi. Ciri ise onun küçük kardeşi. O da oldukça böyle farklı bir karakter Viviana'dan. Çünkü hiçbir kaderle doğmuyor tabiri caizse ve oldukça özgür bir şekilde yaşayabiliyor hayatını. Hayattan çok böyle zevk alan, aslında renkleri de seven bir karakter. Ama İdris biraz daha böyle mütevazi ve hiçbir rengin olmadığı kendi dini inançlarına göre bir şehir. Dolayısıyla e, Ciri aslında birazcık İdris'te kendi kapana kısılmış ve sıkılırken buluyor. Viviana ise işte dediğim gibi sürekli bu Heladrin'e gidecek olmanın stresiyle ve gerginliğiyle yaşıyor. Ama işte tam bu anlaşma zamanı geldiği esnada Viviana'nın gidip Tanrı Kral'la evlenmesi gerektiği esnada babası Viviana'yı çok fazla sevdiğini ve onu orada riske edemeyeceğini, onu ölüme gönderemeyeceğini düşündüğü için Ciri'yi göndermeye karar veriyor. Çünkü çok riskli bir görev bu. Heladrin'le dediğim gibi İdris arasında bir savaş patlak verirse ilk ölecek kişinin kendi kızı olduğunu düşünüyor buradaki kral. Dolayısıyla Ciri'yi göndermeye karar veriyor. Onu daha az seviyor büyük ihtimalle. Dolayısıyla bu hayatı çok seven, özgürlükçü ve ön yargısı çok da fazla bulunmayan karakterimiz birdenbire kendisini bir saray politikasının içinde buluyor. Ve Haladrin dediğim gibi İdris'ten çok farklı. Neden çok farklı? Çünkü birincisi her yer renkli ve İdris'te bu asla yapılmayacak bir şey. Renklerin asla olmaması gerekiyor onların dini inancına göre. Haladrin'de ise her yer renkli. Dini inançları tamamen farklı. Orada ölüp tekrardan dirilen tanrılara tapıyorlar. Ve bu tanrıların da tanrı kralı var. Yani tanrılar hayattalar, toplumun içerisindeler ve bu tanrıların da bir kralı var. Böyle bir siyasi düzen içerisinde bir yer hayal edin ve oldukça renkli bir yer hayal edin ve büyünün şehrin her yerine yayılmış olduğunu hayal edin. Büyü sistemine birazdan geleceğim zaten. Bu tanrıların toplum içerisinde yaşıyor olması teması ve tanrıların da bir kralının olması teması oldukça güzeldi ve çok böyle benim beynimde felsefi bir kapı açtı ve çok böyle bunun üzerine düşündüm. Tanrılardan bir tanesi yine kitapta bulunan ana karakterlerimizden bir tanesi. Adı Işıktını. Kendisi yaşarken ölmüş, tekrardan dirilmiş ve kendi dinine inanmıyor. Yani kendi kendisinin kutsallığına inanmıyor ve o, o dine inanmadığı için de oldukça böyle meraklı, sorgulayıcı ve komik bir karakter. Işık Tını da benim bayağı hayran olarak okuduğum karakterlerden bir tanesi oldu. Ve bir tanrının kendisine inanmayışını okumanın getirdiği felsefi düşünceler de benim çok gerçekten mutlu etti. Böyle üzerine bayağı bir düşündüm onun da. O yüzden bunu da size söylemek istedim. Bence bu da bu kitabı okumak için önemli sebeplerden bir tanesi. Konudan konuda atlamayayım. Dediğim gibi Ciri şehre geliyor. Bu ilginç Haladrian toplumunu ve şehrini tanımaya başlıyor. Ve bu saray politikasının içerisinde gizemler olduğunu fark ediyor ve okurken bu gizemi çok merak ediyorsunuz. Nasıl bir politikalar işlediğini, nasıl bir sistem olduğunu çok merak ediyorsunuz. Bunu yavaş yavaş veriyor yazar. Ve Işık Tını da bu garip olayların farkında tanrı olan karakter ve o da bir şeyleri çözmeye çalışıyor. Aynı zamanda bu tanrılar bir önceki hayatlarını hatırlamıyorlar ve eskiden nasıl bir hayatı olduğunu merak ediyor ve bu tanrıların mutlaka cesurca bir şey yaparak ölmeleri gerekiyor. Bu cesurca olan şeyin de ne olduğunu merak ediyor. Çünkü hiç öyle bir karakter olmadığını düşünüyor. Cesurca bir şey yapabilecek biri olmadığını düşünüyor. Dolayısıyla bütün bu gizemleri araştırıyoruz karakterlerimizle birlikte. Ciri ve Işık Tını daha çok bu gizemin içerisindeki karakterler. Viviana ise Ciri'yi kurtarmaya şehre geliyor. Bu dediğim karakter oldukça önyargılı, değişime kapalı ve bu Tanrı Kral'la evlenme kaderiyle yaşayıp büyümüş dindar bir karakter. Dolayısıyla bu şehre geldiği zaman şehirden nefret ediyor ve tiksiniyor ve herkesin günahkar olduğunu düşünüyor. Oldukça itici bir karakterdi bu arada ilk başladığımda kitaba. Ama o, o kadar güzel bir karakter dönüşümü geliş, gelişimi vardı ki kitabın sonunda Viviana'yı kucaklamak istedim. Çok böyle içim ısındı Viviana'ya. Siz de muhtemelen benim gibi başta nefret edeceksiniz. Bunu yazar kasıtlı olarak yapmış ama o kadar güzel bir hikayesi var ki şaşkınlığa uğrayacaksınız. Ve Viviana'nın hikayesinde özellikle çok fazla plot twistler var. Ciri'ninkinde de var ama Viviana'da çok fazlaydı. Plot twistleri çok iyi veriyor bence bu yazar. Bu yazarın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Şimdi gelelim buradaki büyü sistemine. Büyü sistemi birazcık karmaşık. Dolayısıyla çok fazla fantastik okumayan kişilerin zorlanabileceğini düşünüyorum. Öncelikle bu uyarıyı yapmak istiyorum. High fantasy, siz Soylu'yu da okuduysanız, Fırtına Işığı Arşivi'ni de okuduysanız bilirsiniz. Çok fazla büyüyle iç içe evrenler yaratmayı seviyor bu yazar. Yani böyle küçük işte dünyaya dokunan küçük büyülerin olduğu bir yer düşünmeyin. Bütün şehri domine eden bir büyü sistemi. O da nedir? Nefes diye bir sistem var. Bu nefes sistemi de şöyle bir şey. Herkes, her kişi bir nefesle doğuyor ve bu nefes kişilerin ruhu gibi düşünün.
Bu satılabiliyor, bağışlanabiliyor veya çalınabiliyor. Verilebilen bir şey yani ruhunuzu satmak gibi düşünebilirsiniz. Bir kişi fazladan nefese sahip olduğundaysa dünyaya bakış açısı değişiyor. Bayağı bir duyarlılığınız artıyor. Her şeyi hissedebiliyor oluyorsunuz ve nefes bu dünyada aynı zamanda bir statü belirle, belirliyor tabii ki. Çünkü bir değeri var. Hatta en önemli şeylerden bir tanesi. Renkleri algılamanız da tamamen değişiyor. Ve bu nefeslerin tanrılara her hafta mıydı, her ay mıydı tam hatırlamıyorum ama bağışlanması gerekiyor. Tanrı kralınsa zaten bin nefesi var ve çok güçlü, çok fazla nefesi içinde barındırıyor. Böyle bir nefes bankası gibi diyebiliriz. Dolayısıyla böyle bir büyü sistemi var. Aynı zamanda bu nefeslerle cansız nesnelere de hayat verebiliyorsunuz. Cansız nesnelerin hayat bulması derken bir tane önemli bir karakteri unuttuğumu hatırladım. Vesher diye bir karakter var. Bunun da bir kılıcı var. Gece kınıydı galiba adı. O da cansız ama bilinci olan bir nesne ve o iki ikili de çok önemli bir yer kaplıyordu. Oldukça gizemli karakterlerdi. Ve bu bilinçsiz nesnelerin bilinçlenmesi teması çok güzel işlenmişti. Hiç böyle basit kulağa geldiği gibi olduğunu düşünmeyin. Güzel işlemiş yazar. Gerçekten o bilinç, bilinç ve bilinçsizlik o kavramı, o temayı çok güzel vermiş. Ve dediğim gibi nefes yardımıyla ve belli güçler yardımıyla nesneleri hayata geçirebiliyorsunuz. Yani tamamen canlı olmuyor ama belli komutlar verebiliyorsunuz diyeyim. Dolayısıyla da belli güçleriniz olmuş oluyor. Ama bunu herkesin yok. Herkesin yapabildiği bir şey değil. Onu da söyleyeyim. Zaten çok fazla nefese sahip olabilmek çok fazla insana da nasip olmayan bir şey. Çok fazla insanda böyle bir şey, böyle yetenekler, böyle bir nefes fazlalığı falan böyle şeyler yok. Dolayısıyla oldukça sınıf farklılıklarının da olduğu, fakirliğin çok fakir, zenginin çok zengin olduğu bir büyü sistemi de var. Viviana ile Ciri'nin de kraliyet saçları diye bir olayı var. O da çok tatlıydı. Duygu durumlarına göre saçlarının rengi değişiyor ve saçı kesseniz de tekrardan uzuyor. Böyle bir e, anekdot da vardı. Küçük böyle sevimli bir büyü sistemi de vardı. Dolayısıyla o karakterlerin, o, o kraliyetin soyundan geldiğini saçlarından anlayabiliyorsunuz. Çünkü gerçekten kraliyet soyundan gelen kişilerin sadece renkleri, saçının rengi değişebiliyor. O İdris'teki, o şehirdeki o kraliyetin soyundan gelen. Her neyse, bunu da büyü sistemini anlatırken eklemek istedim. Kitabın konusu böyle. Daha fazla bir şey anlatmayayım, spoiler'a girmesin. Ama her şeyi bulabileceğiniz bir kitap. Siyaseti bulabilirsiniz, dini bulabilirsiniz, felsefeyi bulabilirsiniz, önyargılı düşünceleri bulabilirsiniz. Bilinç, bilinç dışı Bilinç kazanmış nesnelere bakış, tanrılara bakış, tanrıların toplum içerisinde yaşama durumunda bu toplum nasıl bir hal alırdı anlamındaki felsefi derinlik, hepsi bu kitapta vardı. Ve çok güzel bir akışı vardı kitabın. Yani önemli bir konusu vardı. Sonuçta bir politik gerilim de var. İdris'le Haladrian arasındaki savaşın çıkmasını isteyen bazı siyasi gruplar, çıkmamasını isteyen bazı siyasi gruplar var ve bunun üzerine şekilleniyor kitap. Dolayısıyla ben siyaset, özellikle kraliyet siyasetini çok severim. Kitaplarımda bu olduğu zaman ekstra beğenirim. Oldukça fazla içinde bulunuyordu. Her bir karaktere çok fazla zaman ayrılmıştı ve mesela diyelim ki bazen başınıza gelir, işte bir karakterin bölümüne gelirsiniz. Öf, bu karakteri okumak istemiyorum. Bir, bir sonraki karakter gelse de keyif alsam diye düşünürsünüz ya, bu kitapta o hiç olmuyordu. Her bir karakteri merak ediyorsunuz. Onun hikayesinin nasıl devam edeceğini merak ediyorsunuz. Başta birazcık Vasher'dan sıkılmıştım. Çünkü çok fazla olaylarla bağlantısını anlayamamıştım. Fazla gizemli kalmıştı benim için. Ama e, onun gizemi de gerçekten çok çok gizemliydi ve güzel aktı. Gizem çok seviyorum kitaplarımda dediğim gibi. Kitaba bayıldım. Kitabın her şeyine bayıldım. Kitap komikti. İçerisinde aşk temasını barındırıyordu. Tanrı Kral'la Ciri arasında nefretten aşka bir şey gelişeceğini düşünmüştüm. Ama Ciri'nin karakteri o kadar güzeldi ki ve Tanrı Kral'la ilgili politik o kadar değişik şeyler dönüyordu ki tamamen farklı bir şeyler çıktı ortaya. Hiç de böyle nefretten aşka sıradan bir tema olmadı. Bayıldım. Her temaya bayıldım. Aşk teması bambaşka işlenmişti. Dini temalar bambaşka işlenmişti. Büyüye bakış bambaşka bir şeydi. Zaten büyü konusunda Brandon Sanderson'dan daha böyle farklı, özgün bir şey yazan görmedim ben bugüne kadar. E, tavsiyeniz olursa okumak isterim. Böyle özgün büyü sistemlerine bayılıyorum. Sistemlerine bayılıyorum. Böyle büyünün bir sistemi, bir mekanizması, bir her şeyin bir mantığa oturması, bunları seviyorum. Ve bütün her şeyi içine doldurduğu halde her şeyin bu kadar mantıklı ilerlemesi ve bir mekanizmaya oturması çok ilginçti. Düşünsenize, içinde dirilme var, işte bilinç kazanan nesneler var, nefes diye böyle bir ruh satma gibi bir, bir, bir şey var. Saçların renk değiştirmesi var, renklerle alakalı bir şeyler dönüyor. Bin nefese sahip böyle bir tanrı gibi bir tanrı kral diye bir şey var. Çok fazla din adamları var. O kadar değişik sistemleri bir araya koymuş ki dirilme bile başlı başına bir şey aslında, bir kitapta bir tema olabilecek büyük genişlikte bir konu. Ama bu kitapta hani öyle geçilen bir şey gibi ve o bile güzel verilmiş. Bayıldım yani bu kitapla ilgili her şeye bayıldım. Haladrian şehrine bayıldım. Cosmere'la bağlantısı çok keyifliydi. Onu eğer yakalayabilirseniz özellikle. Çok renkli bir şehirdi. Renk seviyorsanız özellikle bence bayılırsınız. Ben çok severim.
Özellikle kırmızı rengine bayılırım. Bol bol mevcuttu. Böyle içini, insanın içini ışıl ışıl yapıyordu. Kitabın sonunda ağladığımı hatırlıyorum. Kitabın sonunda çok etkilenip gece böyle oturup düşündüğümü hatırlıyorum. Kitabın içindeki aşkla ilgili böyle aa falan dediğimi, böyle çok içimin eridiğini hatırlıyorum ki böyle Brandon Sanderson aşk yazabilen bir yazar değil. Çok fazla kitaplarında da denk gelmezseniz. Hatta içinde aşkın yoğunlukta olduğu tek kitap bu sanırım diğer serileri de düşününce. Onun dışında oldukça fazla aksiyonu da var. Özellikle sonlara doğru bayağı bir hızlanıyor. Sürükleyiciliği hiç bitmiyor. Sürekli bir merak içerisindesiniz. Hiç böyle sıkıldığınız anlar olmuyor. En azından ben hiç sıkılmadım, onu söyleyebilirim. Kitabın başında birazcık anlamakta zorlandım. Bir de İdris şehrinin geçtiği yerleri biraz sevemedim. Bir tek o kısımlar sıkıntılıydı benim için. Çünkü sanki o kısmı böyle sonradan mı yazmış ya da çok önce mi yazmış? O kısım diğer kısımlarla tam böyle bir bütünlük içerisinde değildi. O da böyle bir yirmi otuz sayfa gibi bir kısım. İdris'i geçtikten sonra her şey rayına oturdu benim için özellikle. Bence siz de kitabı çok seveceksiniz. Mutlaka bir şans verin. Eğer okursanız Discord'da bununla ilgili canlı sohbetler de yapabiliriz. Eğer yine isterseniz yorumlar kısmında da bununla ilgili konuşabiliriz. Okuduysanız ve okumayı düşünürseniz mutlaka bana yazın. Discord'dan da olabilir, aşağıda yorumlardan da olabilir. Fantastik kitapları seviyorsanız beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer bana tavsiye edeceğiniz videolar veya kitaplar varsa yine aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.